A, B, C.
Tatlı.
Tatlı.
<laughs> Balık var.
Hmm, Çikolata.
<laughs> Balık var kanka.
Lan balığı niye seçtin?
<laughs> Sakin ol.
İptal edebiliyordur ya.
Çikolata. Çikolata %100.
Çikolata var mı? Ben kelimelere bakıyorum şu an.
Çikolata %100 var. Onun dışında diğeri ne oğlum?
Oğlum işaretlesene şöyle. İsmini koy. Lan ne yapıyorsun?
Lan
Sarı parmağa basmayacaksın.
tamam tamam.
Allah'tan çikolataya bastı.
Evet. Oğlum başka tatlı yok ki.
Bakayım ikinci kelime.
Gül. Ha baklava var lan baklava.
Tatlı tatlı. Tamam.
Seçelim mi?
İkinci de bu. Seçtik ya. Okeydir.
Buna yakışıklı bir zenci beyefendi.
Bitirdik.
Beyler lütfen düzgün düşünün, tamam mı? Tuğrul, Eren.
O size akılsız dedi.
Tamam tamam.
Ben olsam hemen çıkardım oyunu.
Hayır, Tuğrul az önce bir bastı kanka. <laughs> Yanlış olan.
<laughs> Haberiniz olsun yani.
Bir tane siyah kelime var, onu anlattın mı?
Eşya.
Eşya.
Oğlum eşya çok genel bir kelime değil mi?
Anlattım. Onu da anlattım.
Kanka ayna vardır ya.
Ben
Sandık mı acaba masa? Aa masa diyek lan, eşya direkt.
Anahtar bence ya.
Oğlum masa bir kesin eşya, onu seç de. Ayna mı diyelim ya? Ayna diyek oğlum, eşya deyince.
Çok var oğlum.
Ayna ayna. Ayna seçtim ben.
İlhan'ın şu an içini bir şey kemiriyor çünkü ikiden fazla bir şey seçtiler.
Egemen beni çok iyi anlıyorsun ya.
<laughs> O zaman iptal et, iptal et.
İptal et, iptal et.
Kanka bence ayna iptal edeyim. Ediliyor mu iptal?
Anahtarı iptal et. Anahtarı iptal et.
Oğlum anahtar eşya değil mi amına koyayım?
Anahtarı anahtarı. Oğlum aynayla masa eşyası, sen salak mısın?
Beyler isim koymanızda bak.
<laughs> Hepsinde cümle.
Basıyorum o zaman işareti.
Emin olduğunuz kelimelere basın işarete.
Ben sandığa basayım, sen masaya bas.
Tamam tamam, masaya basalım ya.
Sandığa da ben basıyorum, tamam mı?
Bas.
Aha.
Bak masa varmış mesela. Sandık bizimmiş.
Müzik.
Müzik.
Tamam.
<laughs> Lazer.
Bittik ya. Bittik ya.
Dev. Dur. Müzikle dans ilişkili midir sence Kemal? Başka bir şey yok çünkü burada.
Müzikle dans ilişkilidir ya. Nerede dans? Ha.
Onun dışında başka bir şey göremiyorum ben.
Arabesk var lan.
Aa arabesk mi var?
Lazeri bir kaldırayım da kafa karıştırmasın.
Oğlum bir dakika şimdi dans.
Şimdi dansı mı ima etmiştir?
Sesim
Dans bence farklı bir tür kanka. Danstan geçelim bence.
Evet. Tamam.
Arabesk ve albüm diyelim burada.
Tamam.
Tamam.
Arabeske tıklıyorum ben.
Tıkla. Ben de albümde tıkladım.
Tamam. Okey. İyi ki danstan vazgeçmişiz.
Hayır ya. Onu görmemeniz için var ya, içimden tüm duaları söylüyorum.
Tahmini bitir.
Oğlum hepsine bakıyorlar tek tek. Nasıl yapsın?
Ben siteyi kapattım yanlışlıkla.
<laughs> Ya ciddi misin sen?
Bir daha gel.
Giriliyor. Heh,
Bir
<laughs>
geldim geldim.
daha gel belki.
Geldim geldim. <laughs>
Gerildim amına koyayım hadi ya.
Yok, bir şey düşünüyorum yapsam mı diye. Ya yapıyorum ya.
Kanka anlatıcı olmak çok zor bu arada. Kelimeler arasında bağlantı kurmak.
Yani yanlışlıkla karşı rakibinin kelimesini de bildirebiliyorsun.
Tamam ya.
Ya karıştırabiliyor musun öyle?
Bak, eğer yanlış yaparsan hiç sıkıntı yok. Bu benim hatam olur.
Ama doğru yaparsanız da çok iyi olur.
Kanka oluyor Egemen bu arada. Hani adamlar bizim az önce kelimemizi bildi.
Bir dakika dur şimdi.
Ben hala şey gülüyorum.
Kanka
Ekranda kocaman porno yazdı ya.
Öğretmen.
bir öğretmen var kesin.
Meslek 4 tane. Oo.
Oğlum moda mı desek lan acaba bir de?
Çöz.
Ha, çok var.
Moda moda. Bir de modaya şey yapalım. Bir de dans. <laughs> Abi devlet mi desem? <laughs> Başka bir şey yok ki. Abi moda, dans, devlet ya.
Oğlum bir karar ver amına koyayım. Öğretmen tamam diyek.
Oğlum dört tane var.
Meslek.
Dört tane. Dört tane.
Ha, dört.
Daha başka yok baksana. Meslek ne olabilir? Alaycı meslek mi var ama?
Dahi.
Bence bunlar ya.
Filozof.
Bence bunlar.
Moda.
Okuyacaksın lan sen filozof.
Devlet.
Yani
Oyun eğlenceli bence bu arada.
Evet evet güzel.
telefoncudan cebi çıkartamayız abi. Biz bir şey seçelim de öğretmeni. Öğretmeni seçtim ben. Kanka
Bence ben de modayı seçeyim kanka.
oğlum moda ne bileyim ya.
O da bir meslek.
Devleti mi seçsek? Devlet kesin. Gerçi devlet meslek değil ama bir dakika ya.
Nasıl meslek ya?
Diğerlerine bakarak elesenize. Ben
Oğlum devlet sonuçta bir meslek değil ya.
Dans.
Kanka dansı seçelim ya. Dans.
Bence moda kanka. Direkt moda meslek.
Yani moda amına koyayım.
Amını sikeyim.
<laughs> Hiç. Şu lazerin sonundaki yakışıklıyı ben alamıyor muyum ya?
Bir yandan. Keşke üçlü yaptırsaydın la. Bulabilirdik belki. Yok ya.
Piknikte kesin anahtar var.
Oğlum hiç artı bir denk getirtemedik mi? Vay aman. Neyse.
Piknikte ne olabilir lan? Kısır.
Görmüyorsunuz oğlum. <laughs>
Kısır olabilir.
Kısırı bir cebe atalım.
Aynen. Tarlada piknik yapılır ama ne alaka?
Kanka tarla çok kafamı karıştırıyor bu arada biliyor musun?
Ağzımı açacağım ama yani şimdi bir tane var beyler alo.
Lazer, gül, alay, dil. Biliyorum. Başka ihtimalimiz var mı ona bakıyorum.
Ha.
Cep, devlet, kuyu, dahi, anahtar, dev. Dev. Ayna. Ay.
Ay. Dur beni ayağa.
Rastgele bir tane kelime seçip artı bire oynamaya çalışalım mı? Gerçi iki kelime kaldı zaten bulabildik. Neyse kısırı seçelim ya.
Evet. Tamam.
Seç.
İşte bu.
Kısır bizim olacak halim yok.
Babag ya.
Yunan şimdi öyle bir şey yapacak ki ana.
Bir anda
Tak
Bu.
altısını da bildirtiyor değil mi?
tak tak tak.
<laughs> Yazıyor hepsini. <laughs>
Darwin çukura dönüşü.
Niye chat yok ya?
Direkt hepsini yazacak diye korkuyorum ben.
Ya bakıyorum hani birden fazla bildirtir miyim diye de çok zor kelime olmaz yani.
Sen bize güven.
Uyuşan yok.
Abi sen yapabildiğini yap, sıkıntı yok ya.
Tamam bir tane buldum öyle de inşallah şey bulursun.
Oo karşısı karı olmuş baksana be. Hmm. Abi lazer ilk önce kesin var.
Lazım.
Başka düşünebilir miyim? İki tane varmış. Ay mı lan acaba? Kanka diğeri de aydır ya. Gerçi ışık vermiyor ki ama. Bence ay ya diğeri. Ama ışık vermiyor. O kadar.
Dahi olabilir mi? Hani fikir üretmek çünkü.
Oğlum <laughs> ne alaka lan?
Oğlum bir şey
Çok derin oldu.
Oğlum
Çok derin oldu.
Kanka reis anladı ya.
İlan o kadar yapmaz ya.
Vallahi reis anladı.
Reis şüphelendi.
Oğlum anladı mı? O zaman onu <laughs> seçeceğiz.
Hayır ya ben öyle şaka amacına dedim.
Ha, tamam. Tamam. Tamam tamam.
Bak lazer var, ondan eminiz, ışık.
Kanka ay o zaman ya diğeri de. İkisinin de bağlantı kurması lazım canım şu an eğer öyle bir şey yaptıysa. Ay oğlum başka ışık ne var? Başka ne var?
Bir şey var. Balık.
O zaman istersen seçmeyelim ya. Sadece lazeri seçelim. Siyah mıyah seçeriz. Ama onlar da bitecek iki şey ya. Bence ya ayı seçelim mi Eren? Ne diyorsun sence?
Bilmiyorum ki.
Abi seçelim ya.
Tamam seç.
<laughs> Korkuyorum. <laughs> Sikeceğim bak.
Tamam ben seçtim.
Seç.
Tokyo.
Oh be. Oğlum aynası ışık vermiyor. Güneşten aldığı ışığı yansıtıyor.
Kanka ya tamam bak alıyor da hani amacı sürekli böyle ışık vermek değil mi? Bitir oğlum bitti zaten.
Pislik bu arada.
Ay oğlum ben bu arada şey dedim. Ayla aynayı seçerler dedim. Çünkü ayna da ışığı yansıtıyor ya.
Ha. <laughs>
Aa, şey kolay değil mi bu ya?
Evet o aklıma geldi de. Aklıma geldi de.
<laughs>
Telefon.
<laughs>
<laughs> Kanka çok zor. Kesin hayat.
Bu ne oğlum?
Ya dahiyse.
Oğlum Eren dedi ya bak.
Kesin hayat.
Eren şey dedi. Işık dedi belki dahi falan dedi. Ben dedim kesin <laughs> maçı.
<laughs>
<laughs>
Bak Aliço desem direkt balığı seçerim.
Ben size güveniyorum ya. Bakayım <laughs> güveniyor muyum?
Ya Eren.
Dur. Ben size güven yoktur böyle yazdım. Hadi böyle yazayım bu sefer. Ben bunu yaptım geliyorum bir dakika.
Estetik.
Dans.
Bir dakika <laughs> oğlum. Hayır direkt o gelmesin aklına.
Nasıl?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Estetik başka ne olabilir ya?
Tur.
Estetik diş mi olur acaba?
Estetik balık kanka. Balık estetik olur.
Oğlum ya kafam karıştı. Estetik ne olabilir?
Pullu mullu böyle balık.
Yani ben riske atmak istemiyorum. Dansla bitirelim ya.
Tam bitirirsek tek bir tane kaldı. Onlar yaparsa kazanıyor.
Tamam.
Riski atın çünkü tek şansımız bu yani. Ama iyi düşünüp iyi düşünüp yapın.
Tamam bir dakika.
Risk al.
Der ki risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.
Ya ayna. Bence ayna gibi geliyor. Ya da kuyu ne bileyim.
Ayna aslında estetik.
Hayat demezsin. Anahtar da demezsin. Anahtar niye diyesin? Kuyu da olmaz. Devlet de olmaz. Dahi, dahi estetik düşünüyor aslında. Olabilir mi? Bence dahi ile dans ya. Dahi estetik düşünüyor yani. Ayna diyemezsin. Estetik ayna ne diyeceksin ama?
Dansı bence bir işaretleyelim, ne diyorsun?
Oğlum danstan çok korkuyorum. Dans ne bileyim ya.
Ya estetik ya direkt belli değil mi?
<laughs> Hiç. İyi, iyi tamam seç.
Oha.
Oymuş lan bir tanesi iyi bari. Hayır dahi ya.
Tamam dur düşünek. Ya dahi değil bence.
<laughs> Yanlış bilirseniz bize geçiyor otomatik.
Görmüşsün olarak. Kanka dahi ya.
Tamam seç amına. Al amını siktiğim balık dedim yine.
Amına koyayım. Ana bu ne lan?
Dişle aynaydı.
İş ne alaka?
İş ne bileyim.
Tarla da var Kemal.
Tarla da var.
Zaten her türlü kazanacaksınız ya. Söyledim ya ben. Direkt söyleyeyim bitsin.
Oğlum comeback atacaksınız belki bilemezsin. Tarla biliyor musun Kemal ya? Kemal.
Oğlum gül bahçesi falan.
Ama şimdi gül sadece gül olarak geçiyor bence.
Ya gülmek mi diyorum.
Hayır, çiçek olan ama sadece bir tane gül. Bahçe değil yani, anladın mı?
Kemal de ondan bahsetti. <laughs>
Hayır, bahçe değil yani, onu diyorum. Bir tane gül var sadece elinde hediyelik öyle diyeyim.
Beni ikna ettin şu an.
Lan
Anam.
gül müydü ya?
Artı bir istediğini seçebiliyor mu?
Böyle mi?
Oğlum ne olabilir ki lan? Bir sürü şey düşündük biz. Balık bile düşündük ama pulundan.
Balık da düşündük evet.
Oğlum hayır kötüyle bağdaştırmayacaksın artı bir.
<laughs> Hayat kötü kanka.
Hani ayna ya. Çok düşündük aynayı. Bilmiyorum.
Balığı da çok düşündük
Devlet.
Kötülükle aynanın.
oğlum.
Devlet Bahçeli dur. Devlet mi seçtik lan acaba?
Ya ne alaka ama?
Kanka kötü devlet.
<laughs>
Biraz fazla düşünüyorsun. <laughs>
Hayır tamam aynaymış ya. İdare <laughs> söyledi. Ayna ayna.
Tamam alayı şey yapak ya seçek.
Tamam ilk alay. İlk alay. İkincisi ayna.
Civa'ya benziyor lan.
Aynayı ben mi seçeyim?
Ayna.
Artı bir böyle kullanılıyor işte.
Aa.
Ulan var ya turu kendimi <laughs> yiyecektim kanka.
Hani devleti de düşündük ama şimdi biliyor musun?
Neyse.
Bahçeli.
Tamam tamam <laughs> bu artık belli.
<laughs>
<laughs>
Bahçede de bak.
Abi anlatan olmak.
Oğlum tek kelime kullanamıyor mu? Nasıl cümle kurdu lan?